Gelen bir ihbar üzerine bir eve baskına geldik. İçeride saklanıldığını öğrendik. Şimdi operasyonu canlı şekilde siz de göreceksiniz. Ele geçireceğiz ve sınır dışı edeceğiz. Aç. Nereye gitmiş olabilir? Bütün ışıklar yanıyor. Bu kadar da yüzsüz. Lan! Çık dışarı. Çık! İşte. Yat yat! Yat! Sen benim hatun niye? Niye? Niye rehin alıyorsun lan? Ha? Nereden biliyorsun lan senden korktuğunu gelip o varken basıyorsun lan evi? Ha? Yüzsüz tombik. Benim oğlanı önce tırmalıyorsun. 4 tane kutuzatsı vurduruyorsun. Korkudan. Ha? Bu ne rahat lan? Bu ne yüzsüzlük? Ha? Kedi hareket etsen ben de <sighs> yörük olayım. Şuna bak. Yüzsüzlüğe bak. Terbiyesizliğe bak. Bu ne rahatlık lan? Bu ne rahatlık lan? Oğlum senin evin var lan. Biz senin sahibin miyiz lan? Şeytan. Tövbe yarabbim. Köhçü bu köhçü. Kedi özel harekat bu. Evde kimin korktuğunu, kimin olduğunu, kokusundan ne anlıyorsa gelip basıyor ve rehin alıyor. Evi kilitleyip kaçmak zorunda kalmış eşim. Bak bu kadar da yüzsüz ya. Şimdi dışarı çıkacağız çünkü seni ben burada bırakamam. Benim işim gücüm var lan, dükkandan koştum geldim. Seni köhçü seni. Hadi gidiyoruz artık. Ben varken gel. Alper varken gel. Tamam? Hadi bakalım. Yat yat yatı ki yanlış anladın yani. O statik hale getirmek için diyorsun diyor. Yat da yere onu denmiyor. Spa.